Bebeğinle mi oynuyorsun? Senin bebeğin çok tatlıymış.
Bebeğim oldu.
Bebeğin ağlıyor mu? Eliz, bebeğin gerçekten de ağlıyor. Eliz, bebeğin çok ağlıyor. Acaba bebeğin ne istiyor? Parka mı gitmek istiyormuş?
Evet.
Hemen bebeğinin oyuncak bebek arabasını alalım ve onu parka götürelim Eliz, tamam mı? Eliz oyuncak bebek arabasına oyuncak bebeğini koydu. Şimdi bu güzel bebeğimizi parka götürecek. Eliz, çantanı da takalım mı? Eliz'in lol bebekli çantası. Hem de bu çanta ışıklı çocuklar. Bakar mısınız? Ne güzel ışığı var. Haydi Eliz, çantanı takalım ve bebeğimizi parka götürelim. Eliz şimdi bebeğiyle parka gidiyor. Evet, Eliz parka gidiyor. Aa, bu park çok güzelmiş Eliz. Bir tane ayıcık, bir tane de aslancık var parkın kapısında. Ve çok güzel kırmızı bir kaydırak var. Evet, Eliz parka geldi. Şimdi bebek arabasını park edecek ve bebeğini kaydıraktan kaydıracak. Eliz, şimdi ne yapacaksın? Bebeğini kaydıraktan mı kaydıracaksın? Evet. Maviş bebek geliyor. Hop, kaydı. Eliz abla, Eliz abla, ben bir daha kaydıraktan kaymak istiyorum. Beni kaydırır mısın? Bu park çok güzelmiş.
Tamam.
Hop, kaydı. Hop, bir daha. Evet, şimdi bebeğiyle beraber Eliz de kaydıraktan kaydı. Eliz, bebeğini ağlıyor. Demek ki bebeğinin uykusu geldi kızım. Bebeğini eve götürüp uyutacak mısın oyuncak bebeğini? Haydi bakalım o zaman. Şimdi bebeğini bebek arabasına koy ve eve gidelim. Evet, Eliz bebeğini parktan eve götürüyor.
Bye bye.